Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha karşınızdayım. Sevgiyle geldim karşınıza. Ee, abonelikler emeğimizin karşılığı için, katıl butonu detaylı fallar için ee, ve e, videoları beğenirseniz de süper olur bizim için diyorum. Ve sevgiyle falınıza başlıyorum sevgili oğlaklar. Bakalım sizi neler bekliyor, ne kısmetler var. Hemen bir bakalım. O sizde de bir kutlama var. Hem de büyük bir başarıyı kutlayacaksınız. Büyük bir fırsat geliyor. Bir tamamlanmanız olacak sevgili e, oğlaklar. Yalnız e, aldatılmaya dikkat edin. Bir şey satarak, bir şey yaparak aldatılabilirsiniz. Dengeli ve ılımlı yaşamak var. E, kupaların onlusu, dilekleriniz kabul oluyor. E, güç kartı size geliyor. Güçleneceksiniz. Ve büyücü kartı her istediğinizi başarabilirsiniz diyor. Değnek kralı da hayatınıza gelecek ateşli tutkulu bir insanın varlığı var e, dedim. E, sevdiğinizde kavuşma enerjisi var. Bir araya geleceksiniz sevgili oğlaklar. Anlaşma, uyuşma, e, güzellikler sizinle olacak. Kılıç kralı var. Olgun bir insandan da güzel bir teklif, geleceği kurtarma, iş teklifi geliyor. Kupa ası da gerçek aşkı buluyorsunuz sevgili oğlaklar. Ve bolluk bereketle işiniz de geliyor açıkçası. Bu da hani güzel bir şey. Bunu da söyleyelim e, açıkçası burada. E, Güzel olaylar yaşayacaksınız. Hemen şöyle melek kartımızı çektik iki tane. E, Bir rune alalım dedik. Size de iki ay kartı. Evet, bakalım. Ha, çekmediğimiz bunlar kalmış. Mütabakat, geçmişten biri hayatınıza emekli oluyormuş sevgili oğlaklar. Bu durum sizi imana çağırıyor dedi. Ee, sevgili, biraz daha güvenmek zorundasınız. Geçmişin seni engellemesine izin verme. Güney düğümü geldi. Bak sakın gururun yoluna girmesine de izin verme dedi. Açıkçası burada güzel şeyler yaşayacaksınız e, diyebilirim. Melekler dedi ki görülemeyen şeyleri görebiliyorsun. Ruhsal öngörün, şifa, öğretmenlik ve rehberlik konularında sana yardım ettiği için zihin gözünün yanı sıra sen fiziksel görünüşünle de e, gördüğün şeye e, güven dedi burada sevgili yaylar. Ve kök çakra, kelimelerin alacağın sonuçları bildiğinden evini, kariyerini ve para durumunu tanımlarken Yalnızca olumlu düşünceleri seç dedi burada. Ve Rune'de de e, Gebo hediye var. Hediye gelecek size. Hediye almalar, e, sürprizler, ödüller sizi bekliyor sevgili yaylar. Queen Esther var. Kraliçe Esther, her sabah yıldızı. Egom ruhumun hizmetindedir ve ruhumun ilahi zamanlamasına güveniyorum dediniz. Yani egoyu ruhuna teslim etmiş, ona hizmet etmesine izin vermiş o akşam ve e, o, o gün izin vermiş mesela ruhunun temizlenmesine. Ondan sonra da e, güzel bir e, ilahi zamanlamaya da güveniyorsunuz. Margarete Prote geldi. İlahi aşkın mistiği, aşk ilahidir ve ben aşktan başka bir şey değilim dedi. Gerçekten de gerçek aşkı, sevgiyi göstereceksiniz ve kendiniz aşkın ta kendisi olmuşsunuz sevgili oğlaklar. Sizleri de selamla, güzelliklerle uğurluyorum. Her şey gönlünüzden geçtiği kadar özel, bol maddiyatlı, güzel olsun diyorum. Sevgiyle, selamlarımla uğurluyorum. Hoşça kalın, şen kalın, sağlıcakla kalın.